Kahvesini alacaklar.
Aa, Elif'e gel şey yapmadı.
Senin acelen varsa gidebilirsin.
İşte.
Güle güle.
Hadi.
<laughs> Hadi güle güle gidelim hadi ya. Ay. Ne yaptığınız belli değil. <laughs> Neyse ben kitaplarımı aldım.
Hemalimi kaçırmak izin vermedi. Yediği kaçırdı.
Gerçi bu Elif'in video çekiyorum.
Kimle konuşuyorsun? Ben de aldım. Paralar gitti, yanıyorum.
Ay.
Çok üzüldük. Ama mutlu olduk.
Ama da yatırım. Bu devirde yatırım artık.
<laughs> Her şey.
Benim çeyizim bunlar arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz İstanbul'da kaçıncısı olduğunu bilmiyorum. Kitap fuarı başladı. Bugün yirmi dokuz Ekim Pazar günü başladı ve beş Kasım'da bitecek yanlış bilmiyorsam. Ve ben bugün gittim. Kitap aldım biraz. Bunları size göstermek istiyorum. Henüz zamanı da gelmişken. İlk önce Can Yayınlarından şu iki kitap aldım. İki kitap aldım. Toplamda toplamda iki yüz on yedi lira elli kuruş tutmuş. Aslında internette daha ucuz. Yani. Neyse. İlk önce Patrick Süskind, Süskind'den Koku kitabını aldım. Bunu daha önce filmini izlemiştim. Ama bayağı oldu. dört, sekiz, sekiz sene olmuştur. Bunu benim lisedeyken <clears throat> e, Almanca öğretmenim önermişti. Daha sonra benim de ilgimi çektiği için evde izlemiştim ve filmini. Ve daha sonra kaldı öyle. Kitabını okuyacağım diye sürekli kafamdaydı ama bir türlü kısmet olmamıştı. Sepetimden de birkaç kez e, ekleyip sildim vesaire. Kitap şöyle, bir adamımız var ve bu adam kadınların bedeninden parfüm elde ediyor. Daha detaylı anlatmayayım. Olay olarak bu. Hatırlamıyorum zaten. Bayağı bir sene geçti üzerinden dediğim gibi. İkinci kitabım Normal İnsanlar. Sally Rooney'den. <clears throat> Bu kitabı da çok görüyordum. Tam olarak konusunu bilmiyorum.
İrlanda'nın küçük bir şehrinde yaşayan, aynı okula giden iki genç. Connell okulun en popüler ve başarılı öğrencilerindenken Marianne içe dönük, sevilmeyen, hatta dışlanan bir tip. İkili bir gün sohbet etmeye başlar ve bu sohbet, sohbet giderek uzar. İkisinin de hayatını değiştirecek bir ilişkiye dönüşür. Normal İnsanlar, arkadaşlık, karşılıklı çekim ve aşk üzerine bir roman. Sally Rooney lise yıllarından üniversiteye uzanan bir ilişkinin kaydını tutuyor. Toplumda yer edinme ve özgürleşme mücadelesi veren, birbirlerinden asla ayrı kalamayan, ancak sevmek için de çeşit, ay, çetin sınavlar vermek zorunda kalan iki gencin hikayesiyle bir kuşağı temsil ediyor. Demiş. Hmm. Biraz tekledim çünkü dışarıdan yeni geldim. Yemek yedim ve yorgunum açıkçası. Yani yüzümü yıkıp, yıkayıp yatmayı planlıyordum fakat makyajımı bozmadan bu videoyu çekeyim dedim. Daha sonra <clears throat> Metis Yayınlarından üç kitap aldım. Şöyle tabii ki standtakiler de bir şeyler veriyor. <clears throat> Evet, orası da <clears throat> Aa, sesim bozuldu. <clears throat> iki yüz seksen dört T L seksen kuruş tutmuş. Yani dediğim gibi bunlar internette daha ucuz aslında. Zaten ben kitap almaya gitmedim. Birazdan anlatacağım. Şöyle bir spoiler vereyim neden gittiğimi. Ee, ilk önce Metis Yayınları şöyle Sonbahar iki bin yirmi üç adlı bir dergi gibi bir şey vermiş. Bilmiyorum ne. İnceleyeceğim bunu da. Daha sonra bunu kapıdan bir yardım amaçlı aldım. Ayraçlarımız var. Ve e, takvim. iki bin yirmi dört yıl takvimi. Bunu Bullet Journal'ım için almayı düşündüm. Daha doğrusu kendim ekledim. Öyle e, standta duruyordu. Ben kendim poşete koydum. Neyse. Gelelim Metis yayınından ne almışım? Neler almışım? Sıfır noktasındaki kadın. Bunu çok duydum yine aynı şekilde. O yüzden merak ettiğim bir kitaptı. Aslında biz şöyle bir kitap kulübü oluşturduk arkadaşlarımla birlikte ve o kitap kulübü için bir kitap arayışındaydık. Daha sonra o e, bunu nasıl desem bunu kararlaştırdık fakat standdaki o görevli abla bunun daha uygun olacağını söyledi. Ben bunu almıştım elimde. Yani bu elimdeyken geziyordum standı ve başka bir arkadaşım da bunu almıştı. Bunu öner, bunun yerine bunu önermişti kadından, standdaki kadın. Konuşamadım.
İşte neyse. İkisini de, hatta biz bunu da daha sonra buna karar verdik tabii ki, bu Engin Geçtan'dan İnsan Olmak kitabını kararlaştırdık okumak için. Daha sonra sırasıyla bu Sıfır Noktasındaki Kadın ve Gülbahçe, Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedim kitabını okuyacağız. Bunu aslında bayağı bir sonra okumayı planlıyorum çünkü ağır bir kitapmış. Ben de açıkçası yatırım olsun diye aldım. altı ay sonra, yedi ay sonra, belki seneye okurum, bilmiyorum. Bunun, e, ya şimdi kitapları okumadan konusu hakkında bahsedemiyorum. En iyisi ben <clears throat> kitapları okuduktan sonra paylaşayım, daha iyi olur. <clears throat> Ah sesim. Neyse zaten kitaplarımı gösterdim. Şu Metis yayınlarından bu üç kitabı aldım. Ah. <clears throat> Ve gelelim oraya gidiş amacım. Kayıp Tanrılar Ülkesi, bu Ahmet Ümit'in bir kitabı. Bu kitabı imzalatmak. Ve imzalattım. Tadam. İki saat sıra bekledim bunun için. Bir saat söyleşide zaman geçirdik. Totalde üç saat bir imza için beklemiş oldum. Değdi mi? Değdi. Sonuçta mutlu oldum yani. Mutluluğum için değerdi. Bu şekilde. Aslında zaten dediğim gibi ben kitap almaya gitmedim. Kitabımı imzalatmak için gittim. Fakat gitmişken arkadaşlarımıza böyle bir kitap kulübümüz için de bir kitap belirledik. Böyleydi aldıklarım, bu kadar. Şöyle göstereyim. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Saçar. Altın güneş orada zamanlar saçar. Ah. Şimdi şöyle koyalım. Durun durun. Sanırım dört kitap olmuştu. Evet arkadaşlar, bakıyorum başka yeni aldığım kitap var mı? Sanırım yok, bilmiyorum. Neyse zaten pek anlatmıyorum. Ben son zamanlarda bu kitapları da aldım ve bunları da anlatmak istiyorum. Gerçi okumadım. Pandora'nın kutusu... Aa, dur beni görmüyorsunuz. Pandora'nın kutusu. Bunu Japon edebiyatını merak ettiğim için aldım. Çok güzel kokuyor ya bu kitaplar. yirminci yüzyıl Japon edebiyatının önde gelen yazarlarından, sıra dışı hayatıyla da meşhur Osamu Dazai. Sai. Bu nasıl okunuyor bilmiyorum. Pandora'nın kutusunu intiharından üç yıl önce kaleme aldı. <clears throat> Benim yaşıyor olmam insanlara rahatsızlık veriyor. Ben lüzumsuz bir adamım diye bir parantez belirtmişler. Hmm, böyle. Bunu son zamanlarda aldım. Ve Kırmızı Pazartesi, Gabriel Marquez. Bunun bende bir kitabı daha var. Bunu aldım. Ve Mutlu Olma Sanatı. Ve İnsanın Anlamı. Ben bunu okumaya başladım arkadaşlar. Çok güzel, çok etkilendim. otuzuncu sayfasına gelmişim. Ee, Viktor Emil Frankl yazarımız. Bu yazar İkinci Dünya Savaşı'nda e, toplama bu ma, neydi Naziler tarafından toplama kamplarına getiriliyor. Ama orada iki gruba ayrılıyor. İşte e, tutuklular, yani infaz edilecekler ve e, bu infaz edilenlere yolun yani yoldaş, hani bu sert emirleri verenler, işte git gel, işte soyun falan diyen insanlar. Yani bunlar da tabii ki tutuklanıyor, hani bir şekilde oluyor. İşte bu ayrışımın yapıldığı bir yerde ayrılıyor ve sert olan adamların tarafına gidiyor. O tarafa gidiyor işte. Bu kadar okudum zamanı. Çok güzel, bayağı sevdim şimdiden. Bunda ee, Kasım ayında okuduklarımı da anlatırım muhtemelen. Bu kadar, artık görüşmek üzere.
Kolyesi kırılan üzgün bir genç kız elinde kitabı ve imzalatmak için sıra bekliyor. Ama sıra bu kadar değil. Sıra şu kadar. Şu
Merhaba. İyiyiz. Çok iyiyiz.
Hoş geldiniz. Ayaklarınız bayağı kalabalığız yine. Tam Cumhuriyete yarışır bir şey olmuş.
Evet.
Sizin için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Şu anda üç yüz kişi var. üç yüz kişi şu anda.